Bugün kaçı? Yedisi mi? Yedisi mi bugün? Bugün yedi Ağustos iki bin on iki. Şu anda Çeşmeli mevkiindeyiz. Hakim bir tepeye çıktık. E, etrafı daha iyi görüntüleyebilmek için e, tepenin başından çekim yapıyoruz. Logar e, var. Burada suyun geldiği yer. Tam o mevkideyiz. Şu anda karşıda görmüş olduğumuz e, çadırlar gözüküyor, otak gözüküyor. E, burası e, Ramazan Erdoğan'ın e, otağı. E, ileride tolu var, çadır, çadırları var. Daha ileride hemen şöyle gözükür mü bilmiyorum. Ee, e, ineklerin, sığırların olduğu e, istikametin ilerisindeki tepede koyunlar var. Orada şu anda e, Ali Erdoğan koyun yaymaktaymış. Tabii oğlundan alıyoruz haberi. Şu gözüken yerler Çeşmeli. Evet. Ta ileride Kayseri e, gözüküyor ta buradan. E, oraları almaz herhalde. Şu anda görüldüğü gibi bu alanlar komple Çeşmeli. Şurada e, bu mevsimde patates yemyeşil daha. E, çiçekleri e, belli oluyor buradan bakıldığı zaman. Yeşil üzerinde beyaz zemin. Çiçekler besbelli. Şu arada da çeşme var. Çeşmenin bulunduğu, Çeşmeli'deki çeşme. Haftlar var yakınında. Daha sonra oraya da ineceğiz. Ee, hemen oradan biraz daha sağ tarafa geldiğimizde şu hemen önümüzdeki tepe Odunluoğlu tepesi. Yani Odunluoğlu mevki deniyor buraya. Evet. Şu andaki küçük tepe, Boztepe sağ, hemen karşımızdaki Odunluoğlu tepesi. Daha ileride Cebir'in e, sınırları içerisinde o ileride bir tepe var. O da ayrı bir yer. Çeşmeli'nin hemen üst kısımları bu, güney kısımları. Şu anda yine sağ tarafa doğru, yukarıya doğru, tepeye doğru geliyoruz. Bu arada evet Ramazan, e, Ali Erdoğan'ın e, oğlu Ramazan Erdoğan. Burada e, ne yapıyorsun sen? Hadi öyle bir soru soralım.
Kuzu otlatıyorum.
<laughs> Kuzu, koyun kuzu otlatıyorsun değil mi? Peki. Sana ee, bir şey soralım. Biz şu karşı tepelerin isimlerini bilmiyoruz. Hemen şuradaki tepe, ee, şu görüntülediğimiz tepenin ismi nedir?
Evet. Hocam şu karşı hocam şu karşı kayalardan itibaren burası, evet, şuradan itibaren şu kayalara doğru buraya Koçdağı deriz.
Şurası. Biraz yüksek sesle şey yaparsan. Ha, bir dakika. Ha, dur o zaman. Şuradan şöyle alalım. Şuradan itibaren şöyle alıyoruz. Sağa doğru götürüyoruz şöyle. Kayalar gözüküyor mu? Bir dakika dur. Şu karşı taraftaki kayaların olduğu yerler. Oradan beri Koç Dağı deniyor. Peki Koç Dağı'nın özelliği ne?
Evet hocam.
Oradan ne geliyor? Ne e, geliyor?
Hocam oradan yağmur gelir.
Bizim suyumuz oradan mı geliyor?
Yok hocam, bizim yani bizim çadırların içme suyu geliyor sadece oradan.
Ha, ha sadece buraya gel gelen su.
Evet. Sadece bizim buraya gelen su.
He, tamam.
Bizim içme suyumuz da şu karşı tepenin arkasında.
Bir dakika dur bakalım. Şu taraftaki tepenin arkasında, şu Odunluoğlu'nun sağ tarafındaki tepe, Odunluoğlu ile Odunluoğlu ile e, şu Koç Dağı'nın arasında arasındaki istikametten şu şu tepenin arkasında Başpınar'dan Başpınar mevki.
Evet. Evet. Başpınar deriz hocam. Evet, arasındaki. Evet hocam. Başpınar deriz. Suyumuzun gözü orası.
Asıl suyun gözü orası.
Evet.
He, tamam.
Oradan borularla gider.
Anlaşıldı.
Granada suyu mu?
Yok hocam, Gran, eskiden Granarda'ya gidiyor da şimdi Kayseri'ye gidiyor.
Şey, Kayseri. Kayseri'ye gidiyor.
Evet, artık gitti, değişti.
Evet.
Hemen şuradan baktığımızda yine o Koç Dağı mevkiini biraz daha görüntüleyelim. Şuradan bakıldığı zaman şu dumanlı yer nere?
Burası Erciyes hocam.
Yes ya.
Erciyes değil mi? Hani gözükmez diyordun sen.
Evet.
Ha, buraya çıkmazsak gözükmez demek istedin sen yani.
Evet, buraya çıkması gözü.
Ökolenmiş.
Nereye gidersek gidelim yine Erciyes'te karşı karşıyayız yani.
Ökolenmiş yani gene.
He canım.
Evet hocam, başı dumanlı.
<laughs> Başı duman para para. Dertli dertli Erciyes yani. Evet. Şu kısımlar neresi? Ee, yine e,
Hocam şu kısım
şu tepe, şu karşımızdaki
mezarın başı deriz. Yani eskiden mezarmış hocam.
şu karşı tepeler mezarlık mıymış?
Evet, eskiden mezarlık hocam.
He.
Mezarın başı diye geçiyor şimdi.
Ha, mezarın başı.
Evet.
Şuradaki kayalıklı yer neresi? Şurası, hemen şurası.
Şurası mı hocam?
He.
Burası sağ sağ işte hocam.
Sağ sağır.
Evet.
Ha.
Şu kayalar, şu karşı düzlükler böyle.
Sağ sağır. Şuradan alıyor. Şöyle alıyor. Sağ sağır.
Evet.
Dur. Sağ sağır da bir çekelim o zaman. Şu kısım e, sağ sağır mevki.
Vallahi. Alo.
Şu tepelerin olduğu yer sağ sağır. Sağ sağır. Çok duyardık ama gelip de görmemiştik. Bu vesileyle de burayı görmek nasip oldu. Şu uca kadar geliyor değil mi Ramazan?
Evet hocam. Bu kadar.
Sizin şu çadırların oraya kadar geliyor değil mi? He, tamam. Sağ sağ mevkii. Evet. Burası sağ sağ.
Osmanlı bu.
Evet, sağ sağrı çektik, tekrar e, Erciyes'e döndük. Erciyes'ten tekrar dönüyoruz Koç Dağı'na. Koç Dağı. Evet, oradan bir su geliyor. Burada ki e, e, Çeşmeli'de bulunan e, hayvanların e, sulanması sağlanıyor.
Bes, sakınca olmaz değil mi? Ramazan.
Evet.
Sakınca olmaz değil mi?
Şu karşıdaki tepede yine aynen devam ediyor Koç Dağı olarak.
Yok.
Hemen şurada taş yığınları var. Ora e, ağıl mı oluyor?
Yok hocam, eskiden kuzu yatardı burada.
Ha, koyun kuzu yatıyordu orada.
He, argaç.
Ha, tamam. Argaç.
Evet.
Argaca gel, argaca derlerdi biliyor musun?
Evet hocam.
<laughs> Arkaç. Yani nasıl bir şey oluyor bu argaç? E, şimdi
Hocam biz karşı ağaların orada koyun sağarken kuzu yani burada yatardı.
Taş ambarı, taş mı?
Ağla gelmezdi de.
he, koyun kuzudan ayrılıyor.
Çoban yayarken. Evet.
Rahat, rahat, rahat bırakmasın değil mi?
Tamam, ayrıldığında e, e, konaklandığı yer, e, e, yere argaç deniyordu.
Evet.
Emmesin, bir rahat, rahatsız etmesin değil mi?
Ha, anladım. Tamam. Evet.
Hı?
Evet, şu karşı taraftaki gördüğümüz yeri Odunluoğlu demiştik.
Birbirine
Hemen ta ileride Bekçilik değil mi?
var.
Şu ilerisi Bekçilik.
Evet.
Kurt var mı burada?
Orada.
Olmaz olur mu?
Şu an var mı?
Yok şu anda yok da gece gelir.
Gece mi geliyor? Hadi ya.
Gece bir uğrar.
Evet. Şu görmüş olduğumuz yer.
Bir kakar kaçıyorlar değil mi?
Yine geldik Çeşmeli'ye.
Bir de adam düşer mi? Hı? Ardından düşer mi?
Burada olur ya hocam.
Bize düşüyor değil mi ardından? Hmm. Ölü oluyor değil mi?
Burası Çeşmeli.
Parçalar oluyor mu? Yok kaçamıyor.
Buralarda zor.
Yok değil mi? Daha ileri gidiyor.
Benim bir yeri falan var.
Daha ileri gidiyor.
Çünkü taş var, kemen var, eski
İşte
Evet, Ahmet İdacı arkadaşım.
arazi.
çok vardı ya.
İstanbul'la buranın arasından ne gibi fark var? <laughs> Doğallık açısından diyorum, yapısal olarak değil.
Ee, aslında soru bile aslında soru bile lüzumsuz.
Biraz yüksek sesle. Sebep? <laughs>
<laughs> Ya o kadar fazla ki. <laughs>
Şimdi onu senden duymak istiyorum ben.
Ee,
Orada yaşayan birisi olarak biz burada yaşıyoruz her şeyiyle. Biz bakıyoruz, biz buranın oksijeninin de farkındayız, temiz havasının, doğallığının farkındayız. Şimdi ben İstanbul'u pek bilmediğim için oray, orayla bura arasındaki kıyaslamayı sen daha iyi yaparsın.
şimdi ben sana o zaman o zaman o zaman şöyle konuşayım.
Ben yapamam şu anda o kıyaslamayı.
Ee, İstanbul'un tarihi, manevi e, dışında, mağaranın dışında bir de denizi.
Hı.
Tabii o, o şeye giriyor. E, tabii turizme giriyor. Onun dışında e, burayla kıyas etmek mümkün değil.
Evet. Bak işte Ramazan'da her şey doğal yaşıyor burada. Değil mi?
Çünkü buradaki hava ve su bulunmaz bir nimettir.
Evet.
Ben başka yerde göremedim. Yani o kadar yer gezdim, göremedim. Gören varsa gelsin şöyle.
<laughs> Tamam. Bunu bu röportajdan sonra e, bu, e, gören varsa gelir.
Efendim bu röportaj e, ya sayılmaz. Çünkü röportajın böyle biraz e, şey İslam dersi konuşmak lazım.
Kısa bir röportaj.
Fakat ben o
Yani. Mini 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 e, röportaj bu. <laughs> Oldu. Şimdi
aslında tam kırartta da konuşmuyorum ha. İslam dersinde konuşuyorum arasında.
arada kal, arada kal.
Ha.
<laughs> Evet. Şimdi Çeşmeli'yi bir kez daha görüntüledikten sonra burada te- tekrar.